İçtin mi Hacı Ahmet abi?
Ola iki tane bir sarı tuborg şöyle şey acısını alıverirsin dedim yani Mustafa'm, öyle aşırı alkol almam ben ya.
Fazla zarar zaten abi.
Ha, zarar fazlası, onun için iki tane sarı tuborg, o da şey alıyor yani.
Harareti değil mi hacı?
Hararet alıyor. Onun için Mustafa'm yani Ramazan'ı yani üstünde yazmıyor. Üstünde yazıyor soğuk için diye, başka Ramazan'da <laughs> içme. Yazmıyor yani kardeş. İçersen soğuk içeceksin tuborgu. Rakı da aynı, buzunla içeceksin rakıyı. Onun için bunlar işiderken dikkat et Mustafa'm. Höndür.
Ay.
Kardeşim bir iki arkadaşa denk geldim. Onlar rakı içelim dedi. Ben sarı tuborg iyi olur bu havada dedim.
Ee,
Onlar et alalım dediler. Tek Bozantı'ya gittik biz.
ha Bozantı'dan mı geldiniz?
He, Bozantı'dan aldık geldik eti kardeşim güzel.
Aa, ulan biz öldük burada açlıktan ya.
He, onlar da rakıya çağırıyor beni, siz buraya. Lan nereye gideceğimi bilemedim kardeşimle.
Aa iyi iyi ya.
Höndür. Olsun.
Adam WhatsApp.
Şimdi Cenab-ı Allah önce kitap gönderdi. Peygamber Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina. Hira mağarasında ikra oku diye. Oraya içine yazdı, her ayeti gönderdi. Bunu dedi kullarına söyle, tek tek bunu uygulasın. Lan kardeş biri o yanına gitti, bu böyle, biri bu yanına gitti. Cenab-ı Allah dedi ki benden gelen hayır ver şere şükretti. Şükür tamam Allah.
İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak.
Ha, ha, oku orayı, orayı oku.
Oku diyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyor.
Ha, adını oku, ismini oku Allah'ımın diyor.
Abi kötü golem havuz olmuş ya.
Abi olsun ya bu ara.
Foto ne olmuş oğlum? Simsiyah olmuş lan. Vallahi.
Allah.
Allah.
Şunu anlat Hacı Ahmet abi, Allah'tan gelir.
Allah.
Kolumdan neyim gelmiyor ki?
Yarın ne olur? Ulan kardeşim bu kaça satıyorsunuz, kaça bu, ne ayak, ne düzen bu ya? Getir patatesleri bir bakalım bir. Allah Allah. Pat ha.
İki lira abi.
Bunun kilosu iki lira bu patatesin.
Şu da üç lira sonra lira.
Üç, üç kilosu on lira olunca üç milyona mı geliyor?
üç milyon üç yüze geliyor.
Vay anasını, patatesin durumuna bak abi la. Allah Allah. Abi bundan bizde çok patates var. Bunlar tarlada kalıyor bizim. Olacağını bilemem ki.
Kır çevirir.
He şimdi diyor ki bu sene diyor. Alo! Ulan neredesin sen? Kaç aydır bu edikliğe niye gelme kurban oldum? Biz rakımızı neye aldık, her şeyimizi. Ulan benim kardeşim niye gel? Ulan git doğumum işini kapat, ben doğumuna neymişim ne oğlum, ben seni aradım pezevenk. E ne iş yapıyorsun sen? Kavat hangi bölümde çalışıyorsun sen? Sezeryan doğumunda mı? Git oğlum, benim doğumuna neymişim ne, ne ayaksın ne düzensin. Ne içiyorsunuz pezevenksiz bu akşamına?
Alo buyur kardeşim. Abi dostun neydi? Abi siz kim aradınız kardeşim bir söyleyin. Ne yaksınız ne düzelsiniz? Ulan altının, altının kıymetini sarraf mı bilir, hurdacı mı bilir? Sarraf bilir koçum, sarraf. Hurdacı ne bilir, kaldırır demirin içine atar bizi mesela. Abi biz ok gibi giderik, yay gibi değil, sağa sola çektik mi sünmek kardeşim biz ya. Niye böylesin ya? Tamam yarın esnaf getireyim onu bir milyona satayım Fatih'in oğlum. Tamam ama kantarda tık para abi. Tamam Ünal'ım ya niye sıkıntı yapıyor? Tarım Bakanımız, Cumhurbaşkanımız. Tamam yarın esnaf getireyim onu bir milyona satayım Fatih'in oğlum. Tamam ama kantarda tık para abi. Tamam Ünal'ım ya niye sıkıntı yapıyor? Tarım Bakanımız, Cumhurbaşkanımız. Ben abi Niğde'nin Edikli kasabasındanım. Ünal sen misin kardeşim? Ulan bu Nazım nerede bu pezevenk lan, kaç gündür arıyorum niye? Telefona neyim bakmıyor. Alo alo anamı sikti benim lan. Kayseri'ye giderim kardeş, Kayseri. Ağzını çemenini yediklerime. Yok Kayseri'ye çevre yolundan geçtim kardeş ya. Biraz araba sertidi, süratliydi. Bir de direksiyonu bana verdiler. Ya öyle arabaları Amarok mu diyorlar, Tamarok mu bir araba verdiler. Ya illa ki hayranım dünyada çok benim bak. Tıklanma oranım yüksek benim. Benim kardeşlerimden ben Allah razı olsun o tıklanan arkadaş. Beni seven sayan bütün benim canım ciğerimdir. Biz bir şeylerin peşinde değilik.